Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına mayalanmasını beklemeden hemen yapıp hemen yiyebileceğiniz bir pişi tarifi hazırladım. Öncelikle iki adet patates kullanıyorum pişim için. Patateslerimi rendeledim. Genişçe bir karıştırma kabına aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı kadar süt ilave ettim. Bir tane yumurta ekledim. bir yemek kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı kadar tuz, iki tane de kabartma tozu ilave ediyorum. Hemen üzerine doğranmış yarım demet maydanoz ilave ediyorum. Maydanoz yerine doğranmış dereotu da kullanabilirsiniz. Yalnız miktarını birazcık daha az tutarsanız daha lezzetli olacaktır. Karıştırma kabına eklediğim tüm malzemeleri birkaç tur elimle karıştırıyorum. Siz bu aşamada spatula kullanabilirsiniz. Ben her halükarda elim batacağı için, yoğurma işlemi yapacağım için önceden elimle karıştırıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Hamur işlerinde un miktarı değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olarak eklemekte fayda var. Ben yaklaşık beş buçuk altı su bardağına yakın un kullanıyorum bu tarif için. Ama beş su bardağı ile de yaptığım zamanlar oldu. Unun kalitesine göre, e, değişiklik gösterebilir veya eklediğiniz malzemelerin sıvı oranına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü olarak unumuzu ekliyoruz ve elimize yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Çok kısa sürede toparlanan bir hamur. Benim hamurum kıvam aldı. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hamurumu kenara alıyorum ve tezgahımın üstünü boşaltıyorum. Tezgahta açma işlemi yapacağız. E, çok zor değil. Merdane ile çok kolay açılan bir hamur. Öncelikle tezgahımın üstünü unluyorum ve hamurumdan ufak bir parça alıyorum. Eğer yeriniz genişse daha büyük parçalarla da yapabilirsiniz. Ben size gösterebilmek için ufak bir parça aldım. Hamurumun üzerine de bir miktar un serpiyorum çünkü oldukça yapışkan bir hamur oluyor, e, patateslerden dolayı.
Açma işlemini yoğurduktan hemen sonra yapıyorum. Yani herhangi bir bekleme süresi yok. Mayalı hamurdaki gibi uzun süre bir saat iki saat beklemek zorunda değilsiniz. Hamuru yoğurup direkt açma işlemine geçebilirsiniz. Hamurun üzerine dediğim gibi un serpmeyi ihmal etmeyin ki yapışma olmasın. Daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz o şekilde. Birazcık dikdörtgen bir hamur açmaya e, özen gösterin. Böylece kesmeniz daha kolay olur. Şekil verme aşamasında kolaylık olması bakımından böyle bir aparat kullandım. Mantı kesme makinesi kullandım. Eğer böyle bir aparatınız mevcut değilse veya bu şekli sevmiyorsanız biraz sonra göstereceğim kesme yöntemiyle de pişilerinize şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde uzun ince şeritler halinde pişilerimi hazırlıyorum ilk etapta. Söylediğim diğer yöntemi gösterebilmek için de yine bir küçük parça hamur açıyorum. Altını ve üstünü unluyorum hamurumun ve daha sonrasında bıçakla dilediğim şekillerde ben dikdörtgen veya kare şekiller oluşturacak şekilde kestim. Siz dilediğiniz şekilde, dilerseniz üçgen şekilde de keserek pişilerinizi hazırlayabilirsiniz. Hatta bıçak kullanmak istemiyorum diyorsanız bir bardak yardımıyla da yuvarlak şekiller çıkararak pişilerinizi hazırlayabilirsiniz. Yalnız hemen şunu da hatırlatayım. Bardakla kesecek olursanız eğer rendelenmiş patateslerden dolayı çok iyi sonuç elde edemeyebilirsiniz. Bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında hazırladığımız pişileri kızartma işlemine geçiyoruz. Bir genişçe bir tava aldım size gösterebilmek için. Biraz fazla miktarda yağ kullanıyorum. Yağım iyice ısındıktan sonra ve ateşim harlıyken pişilerimi tavama atıyorum. Pişileri attıktan sonra bir maşa yardımıyla veya çatal yardımıyla birkaç tur pişilerinizi yerinden oynatırsanız çok daha güzel kabaracaktır. Böyle birbirine çarptırarak veya çatalınızla ileri geri hareket ettirerek pişilerinizi kıpırdatırsanız çok güzel kabardığını göreceksiniz. Bakın bu şekilde. Vermiş olduğum bu ölçülerle hazırladığımız hamur oldukça bereketli bir hamur. Biraz önce resimlerde görmüşsünüzdür. Bir servis e, tepsisini dolduracak kadar e, pişi elde ediyoruz. Ona göre siz malzeme miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Dediğim gibi maydanoz yerine dereotu veya başkaca baharat eklemek istiyorsanız baharat da ekleyebilirsiniz. Biz bu şekilde sade halini, patatesli halini daha çok seviyoruz. Başka bir tarifim daha var bu şekilde hazırlanan, yani mayalanma beklemeden hazırlanan bir pişi tarifim daha var. Yalnız onu daha sonra paylaşacağım.
Bir küçük ayrıntıyı daha paylaşayım hemen sizlerle. Hamurumuzu açarken oldukça ince açmaya özen gösteriyoruz. Yani yarım santimden daha ince hamur açarsak o şekilde daha iyi sonuç elde ediyoruz. Hem pişmesi çok çabuk olduğu için, çünkü harlı ateşte pişiriyoruz. Hem yağ çekmemesi için hem de daha çok kabarması için. O yüzden e, daha çok çabuk pişiyor pişilerimiz, görüyorsunuz. Zaten benimkilerin bir kısmı oldu. Hemen almam gerekiyor tavadan. E, Bu şekilde ince açarsak hem içini de çekmiş oluyor pişiler, hem de daha çabuk kızarmış oluyor. Daha çıtır bir yapıya sahip oluyorlar. Pişilerimiz istediğimiz oranda kızarınca tavamızdan alıyoruz. Bir yağlı kağıt üzerine, pardon, bir havlu kağıt üzerine aldım ben pişilerimi. Bu şekilde fazla yağını emmiş oluyor havlu kağıt. Bir küçük tavsiye daha vermek istiyorum sizlere. Eğer pişi hamurunuzu piş, e, kızartma aşamasına gelmeden önce tamamını şekillendirirseniz işiniz çok daha çabuklaşacaktır. Çünkü harlı ateşte kızgın yağda kızartıyoruz pişilerimizi. Bu şekilde e, gördüğünüz gibi çok çabuk kızarıyor pişilerimiz. Ha, tamamını şekillendirirseniz işiniz çok daha kolay ve çabuk olacaktır. Benim pişilerim hazır oldu bile. Size iç yapısını da göstermek istiyorum. Bu aldığım birazcık tombul olanlardan, e, tamamı içi dolu dolu olanlardan. Kare kestiklerim birazcık daha fazla kabarıyor ve içi kof kof oluyor. Bildiğiniz normal pişi gibi oluyor ama bu dikdörtgen şeklini verdiklerim birazcık içi dolu dolu oluyor ama kesinlikle içi pişmiş oluyor. Bu şekilde size içini de göstermek istedim. Mayalanmasını beklemediğimiz için hemen yoğurup hemen yapabildiğimiz için çok pratik bir tarif bu pişi tarifi. Dilediğiniz zaman ister ikindi çaylarında ister sabah kahvaltılarında çok çabuk kolay bir şekilde hazırlayıp tüketebileceğiniz bir tarif. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Görüşlerinizi bana yorumlar kısmında iletirseniz mutlaka dönüş yapmaya çalışacağım sizlere. Videomu ve tariflerimi beğendiyseniz lütfen beğen butonunu tuşlamayı unutmayın ve kanalıma abone ol butonuna tıklayarak abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.